Selamun aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Krem rengi yazmama bugün sıralı güzel bir model deneyeceğim. Ben taban kısmımı bu şekilde netleştireyim kameramı. Taban kısmımı bu şekilde dağlardan yaptım. Ve biraz daha devam edeceğim. üç tane zürafa yapıyorum. üç tane zürafadan sonra tekrar ilk yaptığım birinci zürafama geri dönüyorum. Ve tekrar zürafalarımı eksilterek yine zürafalarımın üzerinden zürafa yaparak devam ediyorum ve tekrar baş kısma geri döndüm ve sonuncu zürafamı yapıyorum. Ve buradan da tekrar aşağıya iniyorum. Siz dilerseniz arkadaşlar tabana zürafa gidebilirsiniz. Ben zürafa gitmeden yaptım. Tekrar üç tane zürafamı yapıyorum. Tekrar geri döndüm birinci zürafama ve yeniden zürafalarımı yapıyorum. Tekrar başa döndüm.
Ve aynı işlemi yine tekrarlayarak dağlarımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde dağlarımı tamamladım. Tekrar hemen ipimi alıyorum. En ilk dağımdan ipimi tutturuyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptıktan sonra hemen dibindeki son yapmış olduğum pırpırımla birlikte üçünü de topluyorum iğneme. Bu şekilde ve üç tane pırpır da toplamış olduğum pırpırlarımın tepesine yapıyorum.
Ve iplerimi burada kesiyorum. Alttan yürütmüş olduğum ipimi de dibinden kesiyorum. Ve tekrar diğer bir ton biraz daha açık olan rengimi aldım. Renklerimi birbirine yakın renk kullandım. üç tane pırpırımı yapıyorum. iki ve üçüncü pırpırımı da ve tekrar iplerimi bu şekilde iğneme topluyorum. Ve buraya da yine üç tane pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelim ilerliyor. Ee, ve şimdi bir de bu açık pembeyle kullanacağım. Ve ben diğer dağlarımı da yapayım ve tekrar bitmiş haliyle görüşelim. Benim modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş, şık bir model oldu. Gayet de kibar, çıtı pıtı güzel bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.